300 genç dün Malatya'da Amerikan askerlerinin kaldığı oteli bastı. 300 gencin 300'ünün de elinde çuvallar vardı. Amaçları Amerikan askerinin başına çuval geçirmekti. Ancak polis izin vermedi. Onlar da ellerindeki çuvalları Amerikan askerlerinin kaldığı otele fırlattılar.
Çuvallarımız hazır. TGB'liler çuvallarıyla artık yatıyorlar, kalkıyorlar.
Türkiye Gençlik Birliği üyeleri Malatya'da kurulan füze kalkanına yürüdü. Türkiye'nin birçok ilinden Kürecik'e giden Türkiye Gençlik Birliği üyeleri ilk olarak Malatya halkına seslendi. Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı İlker Yücel, Malatyalıların füze kalkanına izin vermemesini istedi.
Malatya halkı onurludur. Ben de Malatyalıyım, Akçadağlıyım. Biz gururlu bir halkız, onurlu bir halkız. Amerikan askerlerinin topraklarımızda gezmesine izin vermeyelim. O yüzden bu çuvalı getirdik buraya.
TGB'liler daha sonra füze üstünde görevli Amerikan askerlerinin kaldığı otelin önüne gitti.
Katil ABD, Kürecik'ten defol! Katil ABD, Kürecik'ten defol!
TGB üyeleri ellerindeki çuvalları otel önüne bıraktı.
Bu çuvalın burada heykeli dikilecek. At o çuvalı da. Bu çuvallar Amerikan askerinin başına geçirilecek.
TGB Genel Başkanı İlker Yücel oteldeki Amerikan askerlerine seslendi.
Çuvallarımız hazır. TGB'liler çuvallarıyla artık yatıyorlar, kalkıyorlar. Bu çuvalı bizim başımıza geçiren Amerikan Genelkurmayı bir ay önce Recep Tayyip Erdoğan tarafından kırmızı halılarla karşılandı. O Amerikan görevlisi bu çuvalın acısı bir nesil Türklerde çıkmaz demişti. Bu millette bir asıl çıkmaz demişti. Bırak bir asılı, bırak bir asırı, 5 sene, 3 sene bile dayanmadı Türk gençliği. Türküyle, Kürdüyle gençlik Amerikan askerine izin vermeyecek burada.
Gençlerin eylemini yalnızca haber kameraları çekmedi. Otel odasının perdesini aralayan biri de gençlerin eylemini saniye saniye kayda aldı. Gençler ellerindeki onlarca çuvalı da otelin bahçesine fırlattı. TGB'liler otel önündeki eylemin ardından füze kalkanının bulunduğu Kürecik'e gitti. TGB'li gençlerin hedefi kalkanın kurulduğu tesislerdi ancak güvenlik güçleri izin vermedi. Onlar da bu fotoğrafı verdi.
Amerika! Uç Amerika! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Arkadaşlar! Türkiye! Atatürk'ten denize! Tam bağımsız Türkiye! Atatürk'ten denize!